TRT Haber'den yeniden merhaba sevgili seyirciler. Memleketten haber varla karşınızdayız. Mermer ocaklarında iş kazaları tarihe karışacak. Yıllarca Antalya'daki ocaklarda çalışan Ilhan Servet, mermer blok kesme makinesinde çalışacak yeni bir sistem geliştirdi. Ilhan Servet'in ürettiği tel koruma bandı sayesinde mermer kesiminde iş kazalarının önüne geçilecek.
Mermer sektörü iş kazalarının en fazla yaşandığı sektörlerden. Bu iş kazalarının en büyük nedeni ise mermer blokların kesiminde kullanılan telli kesim makinesi.
Tel zaman zaman kopar. Kopmasından dolayı üstündeki elmas soketler fırlar ve insanlara zarar verir. Ciddi hasarlar verir, ölümler ve sakat kalmalara yol açar.
Mermer sektörüne yıllarını veren Ilhan Servet, emekli olduktan sonra bu tarz iş kazalarını önlemek için kolları sıvadı. Tel koruma bandı adını verdiği sistemle telin kopması durumunda parçaların etrafa yayılmasını engellemeyi başardı.
Koruma bandı çift katlıdır. Bunun alt katı çelik yelek bezine benzer. Üstünde de ayrıyeten bir brandası vardır. Bunda zemberek yay var. Tel kopup brandaya vurduğu zaman bir esneme yapıyor. Yani telin süratle çarptığı zaman da onu yavaşlatıyor ve yere düşmesini sağlıyor.
Tel koruma bandı Türk Patent Enstitüsü tarafından da faydalı model olarak tescillendi. Mermer ocakları için bir adet tel koruma bandı almanın maliyeti sadece 1500 lira.
Ben kullanıyorum, memnunum. Montajı da çok kolay. Herkesin kullanmasını tavsiye ederim.